Yerine.
Şöyle yapalım.
Evet.
Şöyle yapalım. Siz hangi bahçenin bahçıvanı olmak istiyorsunuz?
Öğretmen
Düşünün. Ve neden?
Soldaki.
Öğretmenim, ben şu kuru yerim.
Kuru yerin. Niye orayı seçtin peki?
Öğretmenim, yeşil yerin meyvesi var, çiçekleri var ama onun yok. Ben yardımcı olabilirim.
İhtiyaçları tam kurak yer ihtiyaçlarını tamamlamak için.
Çok güzel Sümeyye. Aferin sana. Şimdi Hüseyin sen konuşabilirsin. Sırayla konuşursanız çok daha iyi olacak.
Öğretmenim, yeşil yerin ihtiyacı olan bir şey yok. Kurak yerin ihtiyacı var.
Evet, oraya bahçıvan lazım değil mi Hüseyin? Aferin sana. Peki sen şeyi değiştirmek istediğini söyledin. Kıraç olan yeri değiştirmek istedin. Oranın bahçıvanı olup orayı değiştirmek istedin. Öyle değil mi?
Evet.
Sümeyye ile ikiniz orayı seçtiniz. Peki başka, Talha sen nereyi seçiyorsun? Hangi bahçıvan olacaksın? Nereyi değiştirmek istiyorsun bahçıvan olup?
Öğretmen ben şu kurak yeri.
Peki sen neden Muhammed orayı seçtin?
Öğretmenim orayı kurtarabiliriz. Orayı da yemyeşil yapabiliriz sağ taraftaki resim gibi.
Ne yapabilirsin?
Öğretmenim ben de orayı seçiyorum çünkü
Yapabiliriz.
öğretmenim orayı aynı böyle renksiz dünyadan renkli dünyaya çevirmemiz mümkün.
Ah, çok güzel düşünüyorsunuz. Renksiz bir yeri yani renkli bir yere çevirmeyi mümkün diyorsun. Harika düşünmüşsün. Başka?
Böyle tohumlar alıp oraya götürüp tarla yapabiliriz, bahçeler yapabiliriz, ağaçlar dikebiliriz.
Evet.
Yeniden geri dönüşüm gibi geri dönüştürebiliriz orayı.
Evet, orayı da bir meyve bahçesine dönüştürebilirsin. Çeşitliliği arttırabilirsin, değil mi?
Evler yapabiliriz.
Çok güzel bir düşünce. Demek ki sizlerin çoğu hangi bahçenin bahçıvanı olmak istiyorsunuz dediğimde kıraç olan bir yeri daha değiştirmek isterim. Orayı değiştirip orayı da güzelleştiririm demek istediniz.
O oranın onun.
Öğretmenim zaten renkli dünyayı seçsek zaten orada bir şey yapamayız ki. Orada böyle ağaçlar var, evler var ama renksiz dünyaya ağaçların dallarını salıncak yapıp çocuklar sallanabilir.
Oo, süpersin hayatım. Harika bir düşüncen var.